Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri başlıyor.
on bir Ağustos Pazar akşamından herkese merhabalar. Yeni bir Avrupa Bülteni ile karşınızdayım. Gelin ilk başta bir alt başlıklara göz atalım. Sonrasında ayrıntılarla devam edeceğiz. Almanya Dışişleri Bakanlığı, Türkiye'ye seyahat edecek Alman vatandaşlarına uyarı niteliğinde bir bildiri yayınladı sevgili seyirciler. Ve yaklaşık on gündür kapalı olan Türkiye'den Instagram'a erişim engeli yasağı dün akşam saatlerinde kaldırıldı. Almanya'daki şirketlerin neredeyse yarısı yüzde kırk dokuzu çalıştıracak ve sonrasında yetiştirecek bir çırak bulamıyor sevgili seyirciler. Ve Esprit Moda Grubu Almanya'daki elli altı şubesini kapatma kararı aldı. Bu nedenle yaklaşık bin üç yüz kişinin işsiz kalması bekleniyor. Almanya'da Temmuz ayı enflasyon verileri açıklandı ve Temmuz ayına göre yıllık enflasyon yüzde iki nokta üç oldu. Son olarak Alman tur operatörü F T I iflasını yayınladı ve bu iflas nedeniyle Almanya'da bu tur operatörüne başvuru yapıp paralarını ödemiş vatandaşlara iadeler yapılacak. Bu iade süreci de Almanya'da son yıllarda yapılan en büyük para iadesi olarak kayıtlara geçecek sevgili seyirciler. Şimdi gelin hep birlikte ayrıntılara göz atalım. Evet, Almanya'dan yapılan uyarıyı söylemiştim sizlere daha demin ve Dışişleri Bakanlığı Almanya'dan Türkiye'ye seyahat edecek vatandaşlarına şu açıklamaları yaptılar. Almanya'da fikir ve ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilebilecek bazı, e, aktiviteler, bazı beyanlar Türkiye'de cezai yaptırımlara neden olabilir. Bu nedenle özellikle sosyal medya paylaşımlarınıza dikkat edin ve kesinlikle siyasi eylemlerden, mitinglerden, toplaşmalardan uzak durunuz ve Türkiye'ye giriş çıkışlarınıza dikkat ediniz açıklaması yapıldı. Ve Instagram engeline gelelim. on gündür Türkiye'deki vatandaşlar Instagram'a giremiyordu. Çünkü, e, iki Ağustos'tan beri Instagram, e, ve Meta, e, yönetimiyle yapılan görüşmeler olumsuz sonuç veriyordu ve dün akşam saatlerinde Ulaştırma ve Altyapı Bakanı bir açıklama yaptı. Saat dokuz buçuk civarlarında artık Instagram'a girebileceksiniz dendi. Peki öncesinde sorun neydi? Yani iki Ağustos öncesinde Instagram ile hangi problem yaşanmıştı? Türkiye Cumhuriyeti'nin açıklamasına göre şu cümleler yer aldı bu Instagram yasağında. Başından beri sosyal medya platformlarının Türkiye Cumhuriyeti'nin yasalarına saygı duymasını bekliyoruz e, cevabı verilmişti ve Instagram yetkililerinden de bu saygıyı almadığımız müddetçe Instagram'ı açmayacağız denmişti. Peki Erdoğan ne söylemişti? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği sözleri biraz hatırlatayım sizlere. Instagram'ın katalog suçlarla ilgili gerekleri yerine getirmesini istiyoruz demişti. Bizler her hususta sosyal medya şirketlerinin çıkarlarına dokunan her hususta bu şirketlerin mafya gibi davranmalarını istemiyoruz açıklaması yapmıştı ve dün akşam itibariyle artık engel kaldırıldı. Türkiye'den kullanıcılar da Instagram'a girmeye devam ediyor sevgili seyirciler. Peki Almanya'daki şirketlerde son durum ne? Alman Sanayi ve Ticaret Odası son raporunu yayınladı. Çıraklara ve çıraklıktan geldikten sonra yetiştirilecek işçilere yönelik. Şimdi bu rapora göre de Almanya'daki şirketlerin yüzde kırk dokuzu, yani neredeyse yarısı çırak başvurusu almadı. Üçte biri ise hiçbir başvuru almadığını belli etti. Ee, buna yönelik de uzmanlar şunları söylemekte. Bizim yeniden işçi göçüne ihtiyacımız var çünkü yaşlı nüfus oranı gitgide artarken genç nüfus oranı gitgide azalıyor dedi. En çok problem yaşanılan meslekler, sektörler ise şöyle sıralandı. Konaklama, perakende, ulaşım ve inşaat sektörleri. Ve Esprit mağazası. Sevgili seyirciler, Esprit bütün şubelerini kapatıyor. Bir moda grubu kendisi ve yıl sonuna kadar Almanya'daki elli altı şubesini kapatmayı hedefliyor. Bu şubeler kapanırsa yaklaşık bin üç yüz kişi işsiz olacak sevgili seyirciler. İflas sürecine girdiğini zaten duyurmuştu. Ancak, e, belirli yöntemlerle hala, e, kıyafet, e, alım satımına devam edebileceğiz dendi. Fakat nereden satın alınabileceği henüz netleşmedi. Henüz bir duyuru yapılmadı sevgili seyirciler ve kırktan fazla ülkede hala faaliyet göstermeye devam ediyor ve Esprit Almanya'nın da en önemli pazarı olmaya devam ediyor. Ancak elli altı şubesinin artık kapatılacağı kesinleşti. Ve Temmuz ayı enflasyon oranları sevgili seyirciler. Almanya Federal İstatistik Ofisi Temmuz ayı enflasyon verilerini yayınladı ve bu verilere göre ülkede Haziran'da yüzde iki nokta iki olan enflasyon oranı yüzde iki nokta üç oldu. Piyasa beklentileri de aslında buna yönelikti. Bu nedenle Temmuz ayı enflasyonu açıklandığında manşetler daha çok enflasyon şaşırtmadı ya yönelikti. Açıklanan veriler piyasalar beklentisiyle aynı seviyede olduğu için yıllık bazda her, herhangi büyük bir değişim yaşanmadı. Ancak enerji ürünlerinin yıllık bazda, e, fiyatları düştü bir nokta yedi fakat gıda ürünlerinde enflasyon arttı. yüzde bir nokta üç yükseldi sevgili seyirciler. Bunu da belirtmekte fayda var ve son olarak Almanya'daki turistik tur operatörü F T I iflasından yaklaşık on hafta sonra yavaş yavaş mağdurlara ücretlerini vermeye başlayacak. İadeler yapılması, iadelerin yapılması için vatandaşlar aranmaya başlandı. Çünkü sevgili seyirciler, F T I Avrupa'nın en büyük turistik tur operatörlerinden bir tanesiydi. Münih merkezli şirket her yıl binlerce başvuru alır ve sonrasında bu başvurular neticesinde de birçok yere turist gönderirdi. Ve bu geri ödeme sürecinde iptal edilen iki yüz on beş binden fazla tatil var. Bu demek oluyor ki iade süreçlerinde bu süreç Almanya'da yapılan en büyük para iadesi dönemi olacak ve e, F T I'nin bir diğer önemli, e, etkisi de aslında Türkiye'ye. Türkiye'ye de çok fazla talep vardı F T I'den. Dolayısıyla da Türkiye'ye Almanya'dan gelecek turist sayısında da önemli bir azalma meydana gelecek diyebiliriz sevgili seyirciler. Evet, bu haberle bültenimizi sonlandırıyoruz ancak haftaya yeniden birlikteyiz. Dolayısıyla hoşça kalın. Şimdilik görüşmek dileğiyle sevgili seyirciler.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri bitti.